Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde evrenin belki de en e, kafa karıştırıcı yapılarından odaklanıyoruz, kara delikler.
Evet, gerçekten büyüleyici konular.
Bize ulaştırdığınız kaynaklar da bayağı çeşitli, makaleler, notlar var. Bizim amacımız ne? Bu materyallerdeki en hani vurucu bilgileri sizin için damıtmak.
Tam olarak.
Nedir bu kara delikler? Yani görmüyoruz ama etkileriyle evreni şekillendiriyorlar sanki. İsimleri biraz ürkütücü olsa da şey kaynaklarınızda da geçiyor. Sadece son durak değiller belki de.
Kesinlikle öyle. Yani evrendeki madde yoğunluğunun belki de zirve yaptığı yerlerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Kaynaklarınızdaki bir benzetme çok iyiydi. Bir şehir büyüklüğünde düşünün ama içinde güneşin onlarca belki yüzlerce katı kütle var.
İnanılmaz. Nasıl oluşuyorlar peki? Genelde dev yıldızların sonuyla ilgili değil mi?
Aynen öyle. O devasa yıldızların yakıtı bitince e, kendi ağırlıkları altında çöküyorlar, eziliyorlar resmen.
Kendi içine doğru yani.
Evet, kendi içine çöküyor. İşte bu çöküş, tekillik dediğimiz bir şey yaratıyor. Yani bildiğimiz fizik kurallarının falan işlemediği, sonsuz yoğunlukta bir nokta gibi.
Bildiğimiz fizik bitiyor yani orada. Kaynaklarda bu tekillik bayağı vurgulanmış ve bunun etrafında da o meşhur olay ufku var değil mi?
Evet, olay ufku. Geri dönüşü olmayan sınır o.
Sınır.
O sınırı bir kere geçtin mi, ister madde ol, ister ışık, çıkış yok. Kara deliğin o muazzam çekimi bırakmıyor. Paylaştığınız materyallerde bu kaçış yok durumu bayağı detaylı anlatılmış.
Peki, madem ışık bile kaçamıyor, hani göremiyoruz, var olduklarını nereden biliyoruz o zaman? Bu biraz şey gibi hani...
Dolaylı yoldan anlıyoruz çoğunlukla.
Evet, sağladığınız makalelerden biri şuna odaklanmış. Çevrelerindeki gaz ve toz diskleri, akresyon diski deniyor sanırım.
Evet, akresyon diskleri.
O diske madde düşerken acayip ısınıyor ve X ışınları yaymaya başlıyor. Gökbilimciler de o X ışınlarını yakalıyor. Bu bir kanıt.
Çok önemli bir kanıt, evet. Tabii bir de teorik altyapısı var. Einstein'ın genel görelilik kuramı zaten hani öngörmüştü bunları.
Ama Einstein bile başta biraz şüpheciymiş galiba, değil mi? Kaynaklardan birinde öyle yazıyordu.
Evet evet, ilginçtir. Başta pek sıcak bakmamış bu fikre ama sonra teoriyi destekleyen gözlemler geldi işte. Sizin bahsettiğiniz X ışını kaynakları, sonra bazı yıldızların yörüngelerindeki tuhaflıklar ve tabii ki iki bin on beşteki o büyük olay, LIGO'nun yakaladığı kütle çekim dalgaları.
Hı hı.
İki kara deliğin birleşmesinden gelen dalgalar. O artık neredeyse doğrudan bir kanıttı.
O gerçekten bir dönüm noktasıydı. Ve şeyi de unutmayalım, iki bin on dokuzdaki M seksen yedi galaksisindeki kara deliğin fotoğrafı.
Aa evet, o fotoğraf.
Olay Ufku Teleskobu projesiyle çekilen, yani soyut bir şeyi ilk defa gözümüzde gördük gibi oldu. Kaynaklarınızda bunun yankıları da vardı.
Kesinlikle müthiş bir andı. Ama işte gözlemler tamam da bu kara delikler teorik olarak bizi acayip zorluyor.
Evet, o bilgi paradoksu meselesi var mesela. Notlarda altı çizilmiş.
Aynen, bilgi paradoksu. Şöyle bir durum var. Kuantum mekaniği diyor ki en temel seviyede bilgi asla yok olmaz, korunur.
Tamam.
Ama kara delik içine düşen her şeyi yutuyor gibi duruyor. Ee, peki o yutulan şeylerin bilgisine ne oluyor? Yok mu oluyor?
İşte orada Hawking radyasyonu devreye giriyor sanırım. Stephen Hawking'in teorisi.
Evet, Hawking dedi ki kara delikler aslında tamamen kara değil. Çok çok yavaş da olsa enerji sızdırıyorlar, buharlaşıyorlar zamanla.
Buharlaşıyorlar.
Ama bu paradoksu çözmek yerine belki daha da derinleştiriyor. Çünkü kara delik tamamen buharlaşırsa içindeki bilgi ne olacak? O zaman mı yok olacak? Bu da kuantumla çelişiyor.
Çok temel bir çelişki yani.
İşte bu çelişki yüzünden fizikçiler diyor ki bizim genel görelilikle kuantum mekaniğini birleştiren yeni bir teoriye ihtiyacımız var. Belki de anahtar kara deliklerde saklı. Bazı spekülatif makaleler vardı ya sizin kaynaklarda. O yöne işaret ediyor biraz.
Zamanla ilişkileri de acayip. Genel göreliliğe göre kütle çekimi zamanı yavaşlatıyor.
Hı hı.
E kara deliğin yanında kütle çekimi aşırı güçlü olduğuna göre zaman orada çok daha yavaş akıyor olmalı.
Hem de nasıl? Olay ufkuna yaklaştıkça bu etki teorik olarak sonsuza gidiyor. Kaynaklardaki o düşünce deneyi ilginçti. Ufka düşen birini dışarıdan izlesek bize böyle yavaşlıyor, yavaşlıyor, hatta tam sınırda donmuş gibi görünürdü.
Korkunç bir fikir biraz.
Evet, bu zaman bükülmesi olayı sağlam temelli. Tabii bu hemen akla şeyi getiriyor, bilim kurguyu, zaman yolculuğu, solucan delikleri, başka evrenlere geçiş falan.
Evet evet.
Ama şunu unutmamak lazım, materyallerinizde de belirtildiği gibi bunlar şimdilik epey spekülatif. Yani kara deliğin içine girince ne olur tam bilmiyoruz.
Anladım. Spekülasyonlar bir yana ama galaksilerdeki rolleri çok daha net galiba.
Kesinlikle.
Neredeyse her büyük galaksinin merkezinde devasa bir tane var. Bizim Samanyolu'ndaki Sagittarius A gibi. Notlarınızda vardı kütlesi Güneş'in dört milyon katı falan.
Evet, yaklaşık dört milyon güneş kütlesi. İnanılmaz bir şey.
Ve bunlar sadece orada durmuyor anladığım kadarıyla.
Hayır hayır, durmuyorlar. Galaksilerin oluşumunu, içindeki yıldız doğum hızlarını, hatta galaksinin bütün yapısını, evrimini etkiliyorlar. Yani sadece gizemli değiller, aynı zamanda evrenin mimarisinde bayağı aktif rol oynuyorlar.
Kaynaklarınızdaki araştırmalar da bu etkileşimin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Harika bir özet oldu gerçekten. Yani toparlayacak olursak, kara delikler ölen dev yıldızlardan doğuyor. Çok yoğunlar, çekim güçleri müthiş. Olay ufku diye bir sınırları var, oradan kaçış yok.
Aynen.
Varlıkları önce teoriyle düşünüldü, sonra gözlemlerle. X ışınları, yıldız hareketleri, kütle çekim dalgaları, hatta o meşhur fotoğrafla kanıtlandı.
Hı hı.
Ama hala çözülmeyi bekleyen büyük gizemleri var. Bilgi paradoksu, zaman algısı üzerindeki etkileri, fiziğin sınırlarını zorluyorlar.
Ve belki de en önemlisi sizin kaynaklarınızın da ima ettiği gibi bize aslında kendi bilgimizin sınırlarını gösteriyorlar. Göremediğimiz, dokunamadığımız şeyleri anlama çabamızı temsil ediyorlar. Onları anlamak bir bakıma evreni anlamak demek.
Çok doğru.
Peki tüm bu incelediğimiz materyaller ışığında size bir soru sorayım o zaman. Sizce bu kozmik devler, evren hakkında henüz cevaplayamadığımız hangi büyük sorunun anahtarını taşıyor olabilir? Belki de bu düşünceyle bitirelim.